Bitkiler için koşulsuz sevgi enerjisiyle şifa çalışması. Dünyada yaşayan bitkilerle ilgili insan olarak bana ait tüm sorumluluğu yüzde yüz alıyorum. Sorumlu olmasam da bitkilerle ilgili şahit olduğum koşulsuz sevgi boyutunun altındaki alanımdaki kayıtlar sebebiyle bitkiler adına ilahi yasalara göre talep etme hakkım olan yardımı bitkiler için yaratıcıdan talep ediyorum. Fiziksel olarak, tohum olarak ya da bitki olarak bulunan bitkiler alemi üyesi her bir bitkinin dünyanın ekosistemindeki dengeli yaşamını sürdürmesi için karbon döngüsü alanında insanlık planı kaynaklı dahil olmuş ilahi yasalara göre arındırma iznim olan her şeyin bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Fiziksel olarak, tohum olarak ya da bitki olarak bulunan bitkiler alemi üyesi her bir bitkinin dünyanın ekosistemindeki dengeli yaşamını sürdürmesi için azot döngüsü alanında insanlık planı kaynaklı dahil olmuş ilahi yasalara göre arındırma iznim olan her şeyin bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Fiziksel olarak, tohum olarak ya da bitki olarak bulunan bitkiler alemi üyesi her bir bitkinin dünyanın ekosistemindeki dengeli yaşamını sürdürmesi için oksijen döngüsü alanında insanlık planı kaynaklı dahil olmuş ilahi yasalara göre arındırma iznim olan her şeyin bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Direkt ya da dolaylı farkında olarak ya da olmayarak yabani ot denilen otlarda dahil olmak üzere herhangi bir bitkinin zarar görmesine neden olduysam, o bitkinin şu an devam eden soyu alanına ilahi adalet dengesi için bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum.
Direkt ya da dolaylı, farkında olarak ya da olmayarak yabani ot denilen otlar da dahil olmak üzere herhangi bir bitkinin strese girmesine ve sağlık dengesinin bozulmasına neden olduysam, o bitki yaşıyorsa onun ve şu an devam eden soyu alanına ilahi adalet dengesi için bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Direkt ya da dolaylı, farkında olarak ya da olmayarak yabani ot denilen otlar da dahil olmak üzere herhangi bir bitkinin alanına yönlendirdiğim negatif enerjilerle ve gürültülerle bitkinin strese girmesine ve sağlık dengesinin bozulmasına neden olduysam, o bitki yaşıyorsa onun ve şu an devam eden soyu alanına ilahi adalet dengesi için bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Direkt ya da dolaylı, farkında olarak ya da olmayarak yabani ot denilen otlar da dahil olmak üzere herhangi bir bitkinin bağımlılık programına dahil olmasına sebep olduysam, o bitkinin bu programdan özgürleşmesi için alanına ilahi adalet dengesi için, bitkinin ilahi plan dengesine gelmesi için bozulmuş ya da bozulmamış atomlarına dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Tohum, ot, çalı, hayvan gıdası, insan gıdası, peyzaj bitkisi, bahçe bitkisi, çiçek, fidan ve ağaç formları ile ilgili bitkinin ve bağlı olduğu ekosistemin hakikatiyle uyumsuz, alanımda var olan bilgilerin ve programların arınması için alanıma koşulsuz sevgi şifasını yönlendiriyorum. Orman yangınları, ağaç kesimi veya ağaç katliamı ile ilgili bunu yapanlara karşı bende açığa çıkmış negatif duyguları, hisleri ya da düşünceleri farkında olmadan yönlendirdiğim tüm bitkilerin alanındaki bana ait koşulsuz sevgi frekansının altındaki enerjilerin arınması için bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Dünyadaki tarım, ormancılık, maden, inşaat ve diğer endüstriler gelişirken Bitki ekosistemini koruyan, çevreye gerçekten duyarlı ve sürdürülebilir yasal düzenlemelerin yapılıp uygulanabilmesini engelleyen, insanlık planında bulunan, ilahi izinli olduğum sistemlerin alanına, ilahi yasalara uygun olarak yaratıcının izniyle koşulsuz sevgi şifasını yönlendiriyorum. Evimde kullandığım eşyalardan bitki menşeli olanlara yüklediğim koşulsuz sevgi frekansının altındaki enerjiler, etkileştiğim eşyanın ve onun hala canlılığını devam ettiren soyunun alanından eşyalar madde bütünlüğünü koruyarak ve bitkiler sağlıklı bir şekilde ilahi planları gereği varlığını sürdürerek dünyanın ekosistem döngüsüne uygun koşulsuz sevgi şifasını yaratıcının izniyle izinli olduğum bitkilerin alanına yönlendiriyorum. Bitkiler alemi için ruhumun görevlerini hatırlayıp o görevleri barışla ve huzurla yerine getirmemi engelleyen, insanlık planından özgürleşmem gereken her şeyden kolayca özgürleşmek için yaşam ve beden frekansıma uygun koşulsuz sevgi şifasını alanıma yönlendiriyorum. Dünyada insan olarak yaşadığım süre boyunca her tür bitkiye daha nazik ve saygılı davranmamı engelleyen, dünya planıyla uyumsuz, alanımdan temizlenmesi uygun olan her şeyin sağlıklı ve kolay bir şekilde alanımdan temizlenmesi için koşulsuz sevgi şifasını alanıma yönlendiriyorum. İlahi yasalara göre insan olarak şu an dünyada yaşayan ve ben yaşadığım süre boyunca yaşayacak bitkilerin yaratılış özlerine uygun yaşamlarını sürdürmesi için aklen ifade etmediğim, yaratıcının şifaya beni aracı kıldığı alanlarda beden ve yaşam frekansıma uygun olarak yaratıcının uygun gördüğü alanlarda bir yaratılmış olduğumu bilerek koşulsuz sevgi şifasına, sağlık, huzur ve neşeyle aracı olmaya niyet ediyorum. İnsan olarak benim gücümün ötesindeki her şey içinde kendim ve bitkiler için yaratıcıdan hak ettiğimiz ilahi yardımı talep ediyorum.